Griezmann mı? Nefret ederim. Bak Fransız olması zaten nefret etmem için yeterli. Bir de salak salak gol sevinçleri var ya, böyle sikini tutup dans ediyor falan. Ya arkadan gelip dilinde şöyle yapacak, ısıracaksın. Bir koyacaksın kafaya şöyle. Amına koduğum diye. Sikerim Fortnite dansını, itici. Bir tasavvufçudan bir de Fransızdan adam çıkmaz moruk. Bak yaz oraya. Oraya yaz. Fransa'dan çıkan tek adam Descartes'tir. Bir de Daft Punk. O Daft Punk kardeşler. Bu üçünü ayırdım. Geri kalan tüm Fransızlar yok olsun amına koyayım. Abi bu ırkçı oldu sanki. Evet, var mı amına koyayım? <laughs> Acaba Fransız tasavvufçu var mıdır? Of. <laughs> Abi Fransızlar mı Hintliler mi daha kötü? Hintliler canım. O kadar da değil yani. O kadar da değil.